Taylar box içinde hazır. Start verildi. Ankara'da yedinci koşu başladı. Çıkışla birlikte öne gelen üç tay var. iki numaralı Aygül Kız, dört numaralı The Quiet Knight, beş numaralı Malibu. Bunlardan şimdi iki numaralı Aygül Kız öne geçti. Farkı da bir buçuk iki boya kadar taşıdı. İkincilikte dört numaralı The Quiet Knight var. Onu bir boy gerisinde üç numaralı Chariot, bir boy geride beş numaralı Malibu. Grubun dört boy gerisinde sonunda bir numaralı Silver Shadow sırasıyla safkanlar son sekiz yüze doğru ilerliyor. iki numaralı Aygül Kız önde, fark bir boy. İkincilikte dört numaralı The Quiet Knight var. üç boy geride üç numaralı Chariot üçüncü sırada. Onun bir buçuk boy gerisinde beş numaralı Malibu. üç dört boy geride bir numaralı Silver Shadow sırasıyla son altı yüze girilmek üzere. iki numaralı Aygül Kız önde, fark bir boy. İkincilikte dört numaralı The Quiet Knight var. iki buçuk boy geride üç numaralı Chariot. Onun üç boy gerisinde beş numaralı Malibu. bir buçuk boy geride bir numaralı Silver Shadow sırasıyla taylar son düzlüğe çıkmak üzere. iki numaralı Aygül Kız önde, yarım boy kadar dışında dört numaralı The Quiet Knight var. üç boy geriden üç numaralı Chariot'ın ataklarıyla son üç yüz metreye giriliyor. dört numaralı The Quiet Knight öne geçti. Dışından da üç numaralı Chariot geldi. Son iki yüz metreye doğru iki tay önde buluştu. Bunlardan dışarıdaki üç numaralı Chariot son iki yüze girildikten sonra farkı iki buçuk üç boya kadar çıkardı. dört numaralı The Quiet Knight ikincilikte son yüz metreye girildikten sonra farkı biraz daha açan üç numaralı Chariot yarışı kazanıyor. dört numaralı The Quiet Knight ikinci, beş numaralı Malibu üçüncü, bir numaralı Silver Shadow dördüncü, iki numaralı Aygül Kız da yarışın beşincisi oldu. Ankara'da yedinci koşuyu üç numaralı Chariot Serkan Yıldız'la kazandı.